Bugün zıplayan para deneyi yapıyoruz. Deneyimize başlayabiliriz.
Malzemelerimiz
Su,
sıcak su.
sıcak su, para, su.
Evet.
Hadi başlayalım.
Yağmur, sence bu para zıplar mı?
Hayır.
Hayır. Para sonuçta tavşan değil, değil mi?
Evet, tavşanlar böyle zıplar. Boing, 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 boing.
Evet. Hiçbir para zıplayamaz. Ama biz bugün bu parayı zıplatacağız. Acaba nasıl olacak çok merak ediyorum. Başlayalım mı?
Evet, ya da hayır.
Hadi bakalım. Şimdi Yağmurcuğum, bu şişenin içine çok kaynayan bir suyu koyduk. Yani çok sıcak olduğu için ben önceden koydum. İstersen şöyle biraz dokunup bakabilirsin. Çok sıcak. O sebepten ben öncesinden koydum. Bize zarar vermesin diye. Ee, neden sıcak su koyduk diye sorarsan da eğer, bu paranın zıplayabilmesi için sıcak suya ihtiyacı var. Çünkü hava ısındıkça genleşiyor. Yani daha geniş bir hacme sahip oluyor. Dolayısıyla bu demir parayı da zıplatmak için havanın genişlemesine, genleşmesine ihtiyacı var.
Hmm.
Dolayısıyla da ondan yararlanıp bu para zıplayacak. Yani sıcak hava zıplatacak. Bunu kapattığımızda böyle, burada bu su çok havasız kalacak. Diyecek ki eyvah açılın beni kurtarın diyecek ve bu para zıplamaya başlayacak. Ama ondan öncesinde bu parayı alır mısın? Bu parayı eline biraz buna dokunup ıslatmanı istiyorum.
Islatmak mı?
Evet. Önce parayı soğuk suyumuzla ıslatmalıyız. Daha sonrasında onu buraya kapatır mısın? Şimdi bakalım neler olacak. Çok merak ediyorum.
Patlayacak.
Yağmur, sence bu deney nasıl böyle oldu?
Sıcak su.
<laughs> Evet, kasenin içerisindeki sıcak su ne yaptı? Şişeyi ısıttı. Ama şişe de soğuktu. Parayı da soğuk koyduğumuz için hava genleşti, ısındı ve parayı ne yaptı? Zıplattı.
Zıplattı. Boing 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 boing.
Evet. Deneyimiz böylece bitti. Bye bye.
Ama boing boing yaptı.
Boing boing oldu. Evet, zıpladı.
Bir dahaki deneyde görüşmek üzere.
Evet, bir dahaki deneyde görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Bay bay.
<laughs>
<laughs>